Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arenada Garen'leyiz. bir Nisan muhabbetinden dolayı Garen'e böyle bir kostüm geldi. <laughs> Oğlum tipe bak. Neyse. Prizmatikle başladık oyuna. Şimdi Sihirdar ruletine bir rol atalım. üç ejderi alacağım burada. Yani şeyim o. Ama mücevherli eldiven denk getirirsem. Getiremedim. üç tane ejder şeyi ver. Artı bunu ver kardeşim. Ne çıkacak acaba? O ejder yüreği bir bulamayacağız zaten. Ona ben hemfikirim de. Ejderler de kötü bu arada ya. <clears throat> Güzel. Merhaba. A. Birine vurayım o Q'yu ama. Eyvah eyvah. Lan. İyi. Gitmeden E'ye bastım en azından. Allah Allah kardeşim bana mı kalkıyor bir... Güzel. Bu çok güzel oldu. Ya gel bakayım sen. Aha Q'su da yok. <laughs> Ya oğlum Q'yu vurunca wake diye bir ses çıkıyor. Aha. Kanka çok sağlam bir abdest görüyorum ya çocukta. Çok sağlam. Aynen kanka. Sen dışarı çıkar mısın? Hadi. Nice. Elenmesini önler. Bu ya. Yeni gelmiş. Gidelim. Heyim var değil mi? Aynen. Ha bak birinde ısınma var. Güzel. Bakalım. Elenmeyeceğiz. Ee, E fullleyelim. Atak speed çizmesi almayalım. Büyü direnci çizmesi mi alsak? A P, A D A P, A P, A D A P, A D A P, A D A P. Burası direkt A D. Ama güzel C C var ve sıvışma verelim Garen. <laughs> Oğlum bu tip ne ya? Tık. Harika. Ne verdin Ejder? Hextech. Okyanus güzel. Kimya. Zincirleme yıldırım, mistik yumruk. Ya bizim rolakları çok kötü gitti ya. Bir kadim verirsin inşallah oyun. İn çeksene ya. Çek çek. Çek lan bizi. Heh. Bir dakika Teemo. Oyunda başka insanlar da var kardeşim benim. Ona ben girebilir miyim? Şurada savaş var da. Lan. Ayıp oğlum. Kime dalıyoruz? Ben ölüyorum. Kral Allah'a emanet, görüşürüz. Kaldır herhalde. Tank değil mi bu? Aynen. Şunun, şunu ne yaptın? İçtiler. Aa misclick. Abi misclick daha. Eyvah eyvah. Kanka sen bana gelsene. Terse göbek attı adam. Teemo'ya bak. Ya kaldığımız yere bak oyun.
Dünyanın en iğrenç map'i. Bak şakasız. Ver ejder yürek ver. Aa! Let's go. Bak şimdi ne yapıyorum. Bak şimdi ne yapıyorum. Penguen Garen'in büyümesini izleyeceksiniz. Tık ulti. Aa, ultisini çekiç mi indiriyor lan? Neyse şimdi bunu aldıysak off tank Garen yapalım değil mi? Böyle rahat rahat gezmeli, vurdulu kırdılı. Mesela Sojinli mojinli. Tamam. Oha yüz on iki ne yaptın oğlum? Ne kastın bu kadar? Mücver de varmış çocukta. W basmıştım. Oyun algılamak isterse eğer. Ölmez herhalde o çocuk tank. Ölürmüş. Bekle. Bak bunların canı inmiyor. Aha. Gel buraya. <laughs> Oğlum ne oldu lan? <laughs> İnanılmazdı. Tamam. Ee... <laughs> Bak. Hız kesen alalım. Hız kesen Garen kullanırız. Tık. Dön. Bas dön. Kritiğe hiç gitmeyeceğim. Ama adamın arkasında niyetlendim böyle ulti atacağım diye koşuyorum. Çat dedi, çılgın bilim insanısın. Ay taşım var. Sen de rastgele iki tane tıklamış. Baksana adam prizmatikten rastgele şeye tıklamış. O kaos mu ne var ya. Olaya bak. Orada bunlar bize vurur ya. Neredeler acaba? Oy minik bir çalım. Tamam. Hiç ulti basmayacağım çünkü ultisi açık şu an. Aynen. Tamam. Tek. Ah! Lan ultiyi basarken öldüm. My bad. My bad değil de. Beni kaldırır mısın? O da kaldırmıyor. Okey. Hop geldik buraya. Tamam. Buranın fight kaldı değil mi? Ya ah lan Yuumi. Ah lan Yuumi. Olacak olacak. Ne var senin yanında? Yuumi ne? Sivir. Çek kılıcını sivir güzelmiş. B T V Ö T V. Prizmatik yumurta. Bu ne? Aha dağ ruhu. altı oldu. Oğlum sadece ejder tıkladım. Şuna bak. üç buradan, bir buradan. Bekle halledeceğiz. Biraz dayanıklı olalım ki kadimi kullanabilelim. Çünkü kırılganda ya tutar eder yersin teki. Kadim ejder olduğu gibi çöpe fırlayan zi. Hadi bakalım. Eyvah eyvah.
Dur lan sakin ol. Hmm. Ben şöyle bir girdim çıkamadım. Ne bu? Tamam da. Peki hocam. Peki. Toplayacağız. Bu yük kasmak için mi bırakıyor? Baksana tank. dört yüz A P'si var. Lobi de boş değil. Harbiden değil. Şimdi kadim mi gelecek? Kadim gelmeyecek. yedinci turda gelecek galiba o kadim. Bir tane de Sojin alalım mı? Ya da buraya kimle oynuyorum? Buraya bir tane Malbo alalım. Oğlum lobi de broken. Bu ne? Bu eşyaları fulleriz. Ondan sonra saldırı hızına tıklarız şeyden. Bende neden Warwick pasifi var bu arada? Oha. Gelemiyorum. Gelmesem de olurmuş. Gerçekten ben mi yedim kanka? Oğlum bu ne? Yürüyeyim. Bırak lan. Alo. <laughs> Ya. Allah'tan Malbortius falan var yani. Olmasa ne olurdu acaba? İto. Riot. Gör kanka. Bu ne? Göbekten mi sığmadı buraya bu? Kilodan mı? Eyvah eyvah. Kral tamam. Kadim geldi. Mutlak sömürü. Mutlak sömürü olsun. Evet yedinci tur kadim. Açılıyoruz. Biraz hasara yönelsek mi acaba ya? Yo off tank yaparız ya. Off tank çözer. Bir karabalta. Eyle bir koyacaksın karabaltayı tamam. Ha evreka. Bu ne lan? Okey. Selamun aleyküm. Diyem, o adam uçuyor. Ama bu yakıncı. Kral bir yerinde dur. Gözünü seveyim yerinde dur. Öldüm. Öldüm. O da öldü. Ya yümünüze tüküreyim. Bu ne kanka? Aha. O zaman bu build'de değişiklik yapıyoruz. Böyle olmayacak. Hasar. Tamam tamam hasar. Oo. Da bir şey diyeceğim. Bak cam basmamız ayrı. Adam damage yemiyor. Yani kalkan can alıyor olması çok ayrı konu. Adamın ciddi anlamda hasar yemiyor oluşu ayrı konu. Sion'a gidelim. Ben buradan dönüyorum kanka. Bir tane yılan diş. Ağır yara, mağır yara, kritik. Ben bayağı kritiğe döndürüyorum buradan. Bu böyle olmayacak. Ne verdi? Korkaklar olur yenir. İki tane sıçra, iki tane hayalet aslında fena değil. Şunu bir rolle. Hmm.
İki sıçrı iki hayalet ya. Çok enteresan. Haydi bakalım. Sakin. Relax. <clears throat> Eyvah eyvah. Tiplere bak. Öldü. Direkt ultiyi de... Allah'ım. Can mı aldın gerçekten? Öldü. Güzel. Tek. Baksana. Baya vuruyoruz biz bunu aslında. Sivir inanılmaz bir şekilde damage yemiyor. Kimse elemiyor. Neyse. A P B C. Hmm, sıkıntı. Ne yapalım? Girelim mi buraya? Şu yılan dişi versene sen bir. Ben onu bir fix alayım da. Bir daha bunlara denk geliriz ederiz. Ya bak Sivirler on beş can. Çok enteresan. Kanka seni çeksinler. Mahallenin tankı sensin. Aha. Dön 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 dön. Ulti de versem. Tamam. Güzel. O da öldü. Nice. Olay şeyde ya. Sivirlerdeymiş. Sen engelledin mi? Evet. Siviller öldü mü peki? Burada değiller. Buradalar. Bir can. Tamam. Döven dövüyor. Zırh delme. Amumu ve hmm, mücver tamam. Ta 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 ta. Yok ya, kritik olayını ben salıyorum ya, istemiyorum. Mücver gelmeyince kritik Garen bana çok da şey gelmiyor, böyle zevkli gelmiyor. O sakin lan. W basamadım. Hala basamıyorum. Bir dakika. Tık. Tamam güçlüyüz güçlüyüz ya. Sivir sadece bizim bir gururu kırdı. Şimdi bir karabalta tamam o iş. Bir de ağır yara. Gel gel. Hop. Bu düştü. O A B V çok vuruyor. Lan. Kanka sana şöyle bir tane çekiç. Şimdi üç kişi öldü. Siviller duruyor. Tamam. Közden sorguç ve bu ne lan? İsimleri mi değişti bunların? Bu arada ben ısınma hareketleri alıyorum. Bunlar çok sıkıntı ya. Heyim çok sıkıntı. Lan iki tane ısınma hareketim var. Böyle daha da üste çıkarabiliyor muyum? Isınacağım ben biraz. Yine bekle ben ısınayım. Çok merak ettim. Daha üste çıkacak mı? Bak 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 bak. Çakal.
Aha. Çıkıyor lan bu. otuz yedi, otuz dokuz, kırk. Dur savaşıyoruz artık. Alan geldi zaten. Kadim. Uh! Oğlum bir şey diyeceğim. yüzde kırk ikiye kadar çıkıyor lan bu. Aha sivirlere geldik. Yılan dişim var. Ağır yarayı da ver. Bunu da sat. Buradan da karabalta mı alsak, sojin mi alsak? Tanklar var mı? Ver karabalta ver ya. Direkt bastım. Ama ayıp ya oyun. Oha oha. Oğlum bu hani çek kılıcınıydı? Çocuk öldü. Alan bir dur gözünü seveyim, bize sivirlere kapanıyor full. Adam ölmüyor. Kanka adam ölmüyor. Adam harbiden oyunun içinden geçmiş. Bir dakika. Bu ne oğlum? Şaka mı bu? İzlemedeyiz. Oğlum ben hayatımda bu kadar kırık bir lobiyle daha önce denk gelmedim. Samimi söylüyorum. Ya benim yedinci turda aldığım ejder hiçbir cacığa yaramıyor. Sivirleri izlemek istiyorum. Aha. Elendiler. Ama adam gerçekten kırmış o. Herkes bir can. Vay arkadaş. Can. Saldırı hızı. yüzde yüz yirmi diyeceğim. Saldırı gücü ve yetenek gücü. Tamam. Kanka bunları alabiliyorum da bunlar neden kilitli bana? Üstünde var diye mi? Ha varmış. Ne alaka lan? Kanka ben ısınacağım. Ya Allah Allah. Oyun bir müsaade et ya. Merhaba. Saygılar. Oha öldüler. İkisi de öldü. Tık. <laughs> Abi lobiye bak, kafayı yiyeceğim. Şimdi de Caitlyn'ler var burada, sıkıntı. beş atak speed'i var çocuğun. Bunlarla kaldık. Biz bunları nasıl alacağız? Oğlum ne oluyor ya? Kanka ne oluyor ya? Zırh büyü direnci. Oo. Bu artı bu. Isınırsam win hocam. Map güzel, map güzel, ısınırım. Lütfen bize kapan alan. Ne olur yalvarırım sana, bize kapan.
Nerede mavi şey? Burada. Tamam, çok iyi. Bırak ısınayım. on üç, on dört. Hayır, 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 hayır. Alan malan gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz üç. Yüzde kırk iki. Daha üstüne çıkıyor mu? Çıkmıyor. kırk iki. Yürüyemiyorum. Tamam, bu öldü. Yo, ölmemiş. Nice! Biz aldık. Let's go. <laughs> Kazanan kimse yok. Abi lobiye bak, çok kırık. Ben hasar grafiğini aşırı merak ediyorum. Evet, hasar grafiği de bu şekilde. Caitlyn seksen üç K'la önde. Yani birinci direkt. elli dört K'da biz vurmuşuz ama hani abi lobiye bak. İnanılmaz çekişmeli. Çok her şeyin high olduğu bir lobiydi. Ben hayatımda ilk defa arena oynarken bu kadar zorlanıyorum bu arada, onu da söyleyeyim size. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken biraz gerildim ama umarım sizin için izlemesi keyiflidir. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup da beğeni atmayı da unutmayın lütfen.